Korktum da vallahi korktum. Vallahi korktum. Abi ben çocuğu dövdüm. Vallahi o da şikayet etti. Sen de korktum. Öyle çek, öyle çek.
Efendim geçmiş olsun. Ne oldu acaba?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bir tane bira içtim. Ee, polisten kaçtım. Yakaladılar sağ olsunlar. Bunlar da devamlı içeceğim. Ee, bunların hepsi başıma ne geliyorsa sevgilimin bedduaları yüzünden geliyor. Buradan da ona ben e, Allah belasını versin diyorum. Arabaya bağlattım. Ehliyet gitti altı ay. Canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Devletimiz çalışıyor. Vallahi bir gram hakkım var sana helal olsun. Tamam. Hiçbir yere. Gel. Bu ülke, bu devlet bilemem. Ne? Yapmaya geldi, yapmaya geldi. Her yerden kapıyor.
Biz mi istiyoruz zorla ehliyet?
Bir tane bira içmişim abi. Gören diyecek elli, elli tane bira içmiş.
Tamam, içmemen lazım kral.
E bir tane biradan ne olmuş abi?